Merhaba arkadaşlar. 7 Kasım tarihli deneme sınavınızın geometri soru çözümleriyle beraberiz. Hemen birinci sorumuzla başlıyoruz. Birinci sorumuzda D1 ile D2'ye paralel, D3'e de kesen demiş. Buna göre hangileri daima doğrudur diyor. Hemen bakalım. Birinci öncülde A ile G eşittir diyor. Bakın A açısı aynı zamanda C açısına eşittir. A ile G de yöndeş olduğu için daima birbirlerine eşittir dersiniz. 2'de H ile C 180 derecedir diyor. Hemen bakalım. H nerede burada? Evet, bu H aynı zamanda buraya eşittir ters açılardan. Bakın burada bir U oluştu. U da açılar toplamı zaten 180'di. Dolayısıyla H ile C'nin toplamı da daima 180 derece gelir. Bir sonraki öncülde B ile H'ın toplamı F ile D'nin toplamına eşittir diyor. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. H yerine biz burada aynı açı olan F'yi desek, B yerine de ters açısı olan D'yi yazsak. Nasıl bunlar birbirlerine eşit? Bakın sol taraf ne oldu? D artı F. Sağ taraf ne oldu? F artı D. Dolayısıyla bunlar birbirlerine eşit gelir. Son olarak eksililerden kurtulma adına şöyle bir şey yapacağım. Eksi A'yı karşıya atacağım. B artı A. Eksi E'yi karşıya alacağım. H artı E diyeceğim ve bunu kontrol edeceğim. Şimdi bak, B ile A'nın toplamı 180. H ile E'nin toplamı 180. Dolayısıyla bunlar birbirlerine eşit gelir. Yani verdiği 4 öncül de daima doğrudur. Genel ve klasik bir doğruda açı sorusuyla sınavımıza başlamış oluyoruz. Gelelim hemen ikinci sorumuza. Verilen bilgilerden hangisi ya da hangileri doğrudur diyor. A eşittir B artı C'ye. Alelade bir üçgen. Böyle bir şey söyleme gibi bir zorunluluğun yok. ABC üçgeninin diyor. Dik üçgeninin deseydi evet doğru olurdu. A'ya dik derdik. B ile C'nin toplamı da 90 olurdu vesaire. Ama böyle bir durum söz konusu dahi değil. X eşittir B artı C diyor. Evet. Sebebi de şudur. İki iç açının toplamı bir dış açıdır. X B artı C eşit gelir. ABC'nin toplamı 180 diyor. Haliyle üçgenin iç açılar toplamı X, Y, Z'nin toplamına 180 demiş. Bunlar dış açılardır. Üçgenin dış açılar toplamı da 180 değil 360 derecedir. Dolayısıyla cevabımız 2 ve 3. Bu da üçgende açıyla alakalı genel bir soruydu.
Yeni nesil bir sorumuz var. Bir çubuk diyor iki eş parçaya ayrıldıktan sonra bu parçalar orta noktalarından bükülüyor. Bu iki parça aşağıdaki gibi birleştiriliyor. Bakın burada önemli olan orta noktaları. O noktası BC çubuğunun, A noktası OC çubuğunun büküm noktasıdır. Yani O orta nokta, A orta nokta. Parçalar birbirlerine eşitti. Dolayısıyla AOC üçgeni eşkenar üçgen olmuş oluyor. ABC açısının ölçüsünü istemiş. A, B, C. Tabi burada bizim de bunu çizmemizi istiyor. Yani şuradaki alfa açısını bulmamızı istiyor bizden. Şimdi çember biliyor olsak daha kolay olurdu işimiz ama ne yazık ki çember bilmiyoruz. Dolayısıyla biraz köylü işi bir şeyler yapacağız. Önce ikizkenarlıktan bu açılara beta beta diyebiliriz. Dolayısıyla yukarıya 60 eksi beta kalır. Bakın burada bir ikizkenarlık var. Burası alfa artı beta ise burası da alfa artı beta'dır. Ve şu üçgene baktığınızda, şuradaki üçgene, üçgenin iç açılar toplamından ki eksi beta ile artı beta gider. 2 tane alfa, 2 tane 60 180'e, 2 alfa 60'a, alfa da 30'a eşit olur. Birazcık böyle işte açı yazmacalı bir soru ama dediğim gibi yani bu soruyu aslında çember işledikten sonra da sorabilirdik ki işimiz çok daha kolay olurdu. Bu şekilde de birazcık uğraşmış olduk. Geçtim. 4'teyiz. Şimdi muhtemelen siz çılgınca böyle iç açı yazmaya falan kalktınız. İşte iki iç açı bir dış açı falan bilmem ne bir şeyler yaptınız ama şimdi benim ilk dikkatimi çeken şey şu: 25 25 diye bölmüş. Yani iç açı ortay olmuş. Bu 60 60'ları vermesinin sebebi de muhtemelen alelade değil. Çünkü ben bu A'yı uzattığımda bu açı da 60 derece gelir. Ve bakın bu da dış açı ortay olur. Aa, ne oldu? Bir iç açı ortay, bir dış açı ortay geldi. O zaman üçgenin diğer köşesi olan D'den gelen de mecburen açı ortay olacaktır. Çünkü E noktası bu üçgenin dış teğet çemberinin merkezidir. Dış teğet çemberin merkezi. O zaman bunu görmeden zaten bir şeyler yapma şansınız yok. Ama bundan sonrası bence birazcık daha kolay. Çünkü iki iç açının toplamı bir dış açıdan burası 110'dur. Yani 55 55 olarak bulunur. Bizden DEC'yi istiyor. Yani şu açıyı bakın iki iç açının toplamı bir dış açıdan DEC'yi de 115 olarak buluruz.
Evet, oradaki dış teğet çemberin merkezini gördükten sonra işiniz kolay. Ama göremediyseniz ne yazık ki açıyı yazıp durmuşsunuzdur. Dış teğet çemberin merkezi iki dış bir iç açıortayın kesim noktasıdır. İç teğet çemberin merkezi ise iç açıortayların kesim noktasıdır. Geçtik. Evet, yine yeni nesil bir soru. Biraz da hafiften yaratıcılık gerektiren bir soru. Diyor ki 9 tane kibrit çöpü. Gerçi yaratıcılık da değil ya. Bu bildiğiniz oyun yani. Başka hiçbir şey değil. Kibrit çöplerinden sadece 2 tanesinin yeri değiştirilerek hangileri elde edilebilir diyor. Şimdi bak. Şu kısım zaten sabit değil mi? Bak birinci şekilde. Ben bu üstteki iki kibrit çöpünü alıp böyle yerleştirirsem sadece 2 tanesinin yerini değiştirerek biri elde ederim. Aynı şekilde 3'e bak. Şurası sabit. Yine bu ikiliyi alıp şuraya yerleştirirsem 3'ü de elde ederim. Ama ne yazık ki benim ana şeklimde olup da ikinci şekilde sabit olan hiçbir kibrit çöpü yok. Neredeyse hepsinin altını üstüne getirmiş yani. Dolayısıyla bunu elde edebilmek için iki tane kibrit çöpünü hareket ettirebilme şansınız maalesef ki yok. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 3 olarak bulunacaktır. Yani bence bağırıyor yani ikinci şekilde, çünkü bak burada bir de burası sabit kalmıştı. Sadece şu ikiliyi aldık. 2'de de aynı yer sabit. Bu ikiliyi aldık, yine bu sefer aşağı tarafa aldık. Ama bu ikinci şekilde, yani birinci şekle göre sabit olan hiçbir taraf yok. İlk 5 soru bu şekildeydi ki gelelim sınavınızı belki de fullemenize engel olan soruya. Şimdi bakın. Dördüncü soruda da hani açıları yazarak bir yere varamıyorsunuz ama orada birazcık heyecanlandırıyor sizi bu durum. Hani acaba gelir mi diye böyle bir istekle yazıyorsun ama burada hiçbir şey yapamıyorsun. <laughs> Yani en fazla gelip bu D açısını yazarsınız ki hiç de bir işe yaramaz. Çünkü bu soruların genel adı şudur. Kopyala, yapıştırdır bu sorular. Kopyala yapıştır sorular. Yani bir yeri bir yerden alıp başka bir yere yapıştırmaca sorularıdır. Ama kopyala yapıştır olarak algılamamak gerekiyor bunu. Yani adı budur ama hani neyi nereye yapıştırayım diye düşünmeyeceğiz biz burada. Bizim böyle sorularda yapacağımız tek bir şey var. O da şu: eşkenar üçgen elde edebilmek. Yani kopyala yapıştır olarak değil de eşkenar üçgen elde etmeye çalışacağız. Eşkenar üçgen elde etmenin en temel yolu nedir? Öncelikli olarak bir 60 derece oluşturabilmek soruda. Yine söylüyorum. Kopyala yapıştırdır. Ama bizim hani onu alalım hadi buraya yapıştıralım falan gibi bir düşünceye kapılmayacağız. Bizim tek derdimiz şu olacak. Eşkenar üçgen oluşturmak. Eşkenar üçgen oluştururken de öncelikli olarak bir adet 60 dereceye ihtiyacımız var. Söyleyeyim, bu soruların ardı arkası sınavlarınızda kesilmeyecek. Mutlaka yine buna benzer sorular karşınıza çıkacak. Haberiniz olsun. Şimdi soruda benim en temel gördüğüm işte bu BD uzunluğuyla DC uzunluğunun eşitliği. Bak bu eşitlikten yola çıkarak 20 artı 20'ye ne diyeceğim ben? 40. Bir 10 da burada var. 50. 60 dereceyi yapabilmem için benim 10 dereceye ihtiyacım var. Ki ben o 10 dereceyi nereden yapacağım biliyor musunuz? Şu A'yı şöyle uzatacağım. Ve D'den şöyle bir 10 derece çizeceğim. Şöyle. Şöyle bir 10 derece çizeceğim. Evet, şu an yok artık dediğinizi duyar gibiyim. Ama ne yazık ki bu şekilde ve çok şık bir çözüm olacak birazdan. Sadece sabredin. Şimdi 10 dereceyi aldım ya. Bak şimdi bu 10, 10, 20, 20 burada 40, 20 burada 60. Bu üçlünün toplamı bumerangtan buraya verecek bana 60 derece diyeceğim. Ki farkında mısınız bilmiyorum ama 10, 10 ikizkenarlıktan bu da eşit olacak. Ve yine farkında mısınız bilmiyorum ama eşit kenarlar arasındaki açı 60 derece. Yani ben bunların uçlarını birbiriyle bağlarsam benim elimde bir adet eş kenar üçgen oluşacaktır. Ki bu 60'tan da buraya ne kalır? 40. Şimdi bunu yaptım ya. Ben bu eşkenar üçgeni buldum ya. Soruyu an itibariyle çözmüş bulunuyoruz. Bundan sonra yapacağım tek şey açı yazmak. Bak burası 70. Bir 40 da burada var. 70, 40, 110. Demek ki bu açıya üçgenin iç açıları toplamında ne kalıyormuş? 70. Aha. Bak bir ikizkenarlık da burada var 70, 70. O zaman burayı da taradım. Zaten burası da taralıydı. Bak bir ikizkenarlık da burada varmış. Tepe açın 20. Geriye kalan 160'ı bunlar 80 80 paylaşacaklar. Ki buradaki 80'e gerek yok. Çünkü DAC'yi istiyor. Şurayı. Bak 70, bak 80, 150. O zaman DAC'de kaç derece kalıyor? 20 değil 30.
İşte bu. Kopyala yapıştır. Ana amacımız, yine söylüyorum, eşkenar üçgen oluşturmak ki asıl sıkıntımız da bu. Yani bu eşkenar üçgeni nerede ve nasıl oluşturacağım? Ama 60 derece oluşturmaya çalışır iseniz işiniz çok daha kolay olacaktır diyorum. Ve bu şık sorudan sonra analitiğe başlıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bir doğrunun eğimi x ekseniyle pozitif yönde yaptığı açının tanjant değeridir. Eğimin tanımı zaten bu. Bir noktası bilinen doğrunun denklemi yazılabilir. Hayır. En az iki noktası bilinmesi gerekiyor. Çünkü bir noktadan sonsuz sayıda doğru geçer. Ama iki noktadan tek bir doğru geçer. Dolayısıyla bir noktayla denklem yazamazsınız. İki noktası bilinen doğrunun eğimi bulunabilir. Evet. Eğim iki noktadan nasıl bulunuyordu? Y'ler farkı bölü x'ler farkıyla. Eğimi bilinen bir doğrunun üzerindeki her bir noktanın koordinatları bulunabilir. Böyle bir saçmalık yok. Cevabınız 1 ve 3. Yani sadece eğimi bulduktan sonra bir şey yapabilir miyiz? Tabii ki de hayır. Bu da işte 6. sorudan sonra böyle hafiften analitiğe geçiş bir soruydu. İşte bakın. Gördüğünüzde gülümsemenizi gerektirecek soru. K eleman R. Bu ne demek? K'ya istediğin değeri verebiliyorsun demek. Yani soruyu çözdün demek aslında. Ki K1 için diyor. Yani diyor ki onu bile düşünme. Hani onu da ben düşündüm. K'ya diyor 1 de A olsun diyor. Hadi K'ya 1 diyelim burada. 1 dediğin zaman apsis 1 olur. 1 dediğin zaman, çok özür diliyorum, apsis değil. 1 dediğiniz zaman ordinat 1 olur. 1 dediğimiz zaman apsis 0 olur. Sonra diyor ki K'ya eksi 2 de. Diyelim. K'ya eksi 2 dediğim zaman apsis 3 gelir. K'ya eksi 2 dediğim zaman ordinat eksi 8 gelir. AB kaç birimdir? Yani iki nokta arası uzaklık. Yani dik üçgen. X'ler farkı 3, Y'ler farkı 9 ve hipotenüs 3 kök 10. Nasıl direkt olarak bunu söyledim? Dik kenarlar birbirlerinin 3 katı iken hipotenüs küçük kenarın kök 10 katıdır. Ki hazır yeri gelmişken şunu da söyleyelim. Dik kenarlar birbirlerinin 2 katı iken hipotenüs küçük kenarın kök 5 katıdır.
Hani zaten K eleman R'ye geldiği zaman gülecektin. Soruyu çözdüm diye yüzün gülecekti. Burada K'ya değer vermeni bile düşündürtmüyor. K'ya sen bunu de diyor. Ben diyor senin yerine düşündüm diyor yani. Bu da böyle bir soruydu. Geldim 9'a. AB doğrusunun denklemi isteniyor. B noktasının koordinatları belli. Eksi 2'ye 0. A'nın koordinatları belli. 3'e 5. Biz bu doğrunun denklemini yazarız. Neydi denklem? Y eşittir mx artı n. Hadi eğimi bulalım iki noktadan. Eğim y'ler farkı bölü x'ler farkıydı. Ki o da gördüğünüz gibi 1. O zaman denklemim y eşittir x artı n şeklinde yazılacak. İstediğiniz bir noktayı denklemde yerine yazabilirsiniz. Mesela ben hadi 3'e 5'i yazayım. Eksiyle uğraşmayayım diye. N de buradan kaç gelecektir? 2. Yani benim denklemim y eşittir x artı 2 olarak bulunur. Ki biz bunların daha delice işlemli olanlarını yapmıştık. Ama size tabi matematiğiyle çok fazla uğraşmayın diye sadece y eşittir mx artı kullanabiliyor musunuz bakalım mı sormak istedik. Gelelim son ve belki de şimdiye kadar karşımıza çıkmış en uzun soruya. Bak, bir iş merkezinde bulunan ofisler gösterilmiştir. Asansör boşluğu, yukarıda çılgınca şeyler var. Burada delice şeyler yazılmış. Bir sürü kat üşenilmemiş, kapılarına kadar çizilmiş. Soruya bakalım. A, B, C, D, E ile gösterilen ofislerin kat numarası Y, kapı numarası X olacak biçimde aşağıdaki P, X, Y biçimindeki gösterimlerden hangisi yanlıştır diyor. Bir kere şu A, B, C, D'ye şöyle bir göz ucuyla bakalım. A burada, B burada, işte D burada, C burada, E burada. Burada en bariz olan mesela D'dir. Niye? 3'te. Bak zemin katta, yani 3'e 0. Ha, bu doğru. Mesela sonraki en bariz olanlardan bir tanesinde E. Bak eksi 1'e eksi 1'de. Aha E'ye bir bakıyorsun eksi 1'e 1. Böyle bir saçmalık yok diyorsun ve E'yi işaretliyorsun. Ha burada asansör boşluğundaki ofisler 1, 2, 3, 4 olarak, solundaki ofisler bilmem ne olarak numaralandırılmış. İş yerindeki işte zemin katı bu olup bilmem ne olup falanmış filanmış. Bu bak bu kadar kaptırmana gerek yok. Çünkü soruya baktığın zaman ne olduğu belli. Hani evet, resmi incelediğin zaman ne olduğunu anlamamış olabilirsin. Ama şu siyahla yazılan yere mutlaka okuyacaksın sen. Kesinlikle okuman gerekiyor çünkü. Buna göre diyor gösterilen ofislerin. Demek ki bunların her biri ofismiş. Yani diyor ki aslında sana benim burada zemin kattan itibaren şöyle Bir y eksenin, bir x eksenim var. Buna göre koordinatlarını belirledim ofislerin. Bunu değerlendir diyor. Bak E burada. Üçüncü bölgede. İşaretler ne olacak? Eksi eksi. Bak Y'ye eksi artı demiş utanmadan. Sen de ne yapacaksın? Utanmadan işaretleyeceksin. Soruyu okumadan. Ha dersin ki benim TYT sınavımda. Oho ben zaman arttırıyorum. Ki böyle bir şey mümkün değil. Kim olursa olsun. Yani bir saniyenin bile çok önemi var orada. Bir şeyleri algılayabilip uygulayabilme adına. O yüzden böyle uzunca soruların okunması ilk etapta zorunlu değildir. Ha, yapılan eylemi anlamıyorsanız tabii ki okursunuz. Şöyle örneklendireyim hatta. Mesela 3. soruda. Hadi üst tarafı okumayalım. Tam okuma da soruya baktığın zaman ne olduğunu anlamıyorsun. Garip garip çubuklar var. Hani nasıl şeyler yaptığını bilmiyorsun. Ama benim buradaki 10. sorumda soruyu okuduğum zaman anlıyorum zaten ne olduğunu. Hani o demek ki kapı gibi duran şeyler ki kapı, yani onu fark etmek çok da güç olmasa gerek. Bildiğin kapı. Neyin kapısıymış? Ofis kapısıymış. Zemin kat bilmem ne. Bak seçenekler de koordinatlı. Demek ki elimde zemin şuradaki orijin olacak şekilde x eksenim ve y eksenim varmış. Koordinatlarına, bölgelerine göre değerlendir. Aslında bu soru noktanın analitik incelenmesi sorusudur. Ve bildiğin bölge sorusudur yani. O yüzden bu kadar kocaman sorulara korkarak değil, okumayarak yaklaşırsanız sizin için ilk etapta en azından daha büyük avantaj olacaktır. Ama altını çizerek söylüyorum. Eğer soruda ne söylendiğini anlamıyorsanız mutlaka okuyun. Ve inanın sorular böyle kocaman kocaman oldukça zorlaşmıyor. Aksine kolaylaşıyor. Bu şekilde bitirdik. Umuyorum 10'da 10 yapmışsınızdır diyeceğim ama şu 6. soruyu çözebildiniz mi, çözemediniz mi? Gerçekten çok merak ediyorum. Zaten bunu da beraberce konuşuruz. Evet, şimdilik bu kadar. Bir sonraki sınavınızın soru çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.